Enteresansınız ha. Fatma,
İyi yayınlar ablacığım.
Efendim.
iyi yayınlar olsun hepimiz için.
İyi,
Ya ben yayına girmeden önce siz 9-8'lik ritmik sizin oraların roman havasıyla az önce oynuyorlardı.
Efendim.
oynuyorduk evet.
Ha?
Evet.
Kim oynuyor, neyi oynuyor dedim.
Siz ikiniz oynuyordunuz az önce ya yayına girmeden önce.
Aynen öyle. Tamam.
Niye oynuyordunuz öyle?
Arkadaşlar tabii
Öylesine mi?
Evet.
arkadaşlar öyle ilave etti. Biz de kendi şeyimize oynuyorduk abla.
Ha.
Tamam mı?
Anladım.
Tamam.
Şimdi neler oldu neler?
Abla şimdi ben
Fatma.
Evet.
size mesela ben anlatıyorum değil mi?
Çok telefon geldi Mehmet Barak.
Tamam.
Fatma için artık zaten bunu inkar boyutuna geçmeyelim.
Efendim?
İnkar boyutu olmasın yani inkar etmeyin. Çünkü bu çocuğu el arabasına koyup veya işte farklı şekillerde yani senin aslında çocukla beraber dilencilik yaptığın, Mehmet Barak'ın zoruyla veya işte teşvikiyle mi diyeyim, baskısıyla bu yönde çok telefon geldi Fatma.
Hayır, ben dilenmedim. Ben kötü bir anne değilim.
Sen bazı şeyleri belki söylemek istemiyorsun, saklıyorsun. Ama bu kadar adam yani 100 telefon geldiyse 80'i bunu söylüyorsa bunda bir şey vardır. Zaten polis ekipleri de birçok şeyden şüphelendikleri için çocuk şu an Bahçeli Evler Çocuk Yurdu'nda İstanbul'da.
Tamam abla. Şimdi dur bir dakika
Fatma.
Efendim.
abla. Şimdi ben buraya ne için geldim? Derdimi anlatmaya geldim değil mi size?
Niçin? Hı hı.
Ben çocuğumu burada devlete teslim etmeye gelmedim abla. Ben çocuğumu da teslim etmem.
Tamam da devletin kararı.
Kesinlikle. Dur abla.
Devletin kararı Mehmet Bey.
Ama sen çocuğunu dilendirirsen kardeşim, sadece senin çocuğun değil o.
Dur abla. Dur abla. Abi.
Bu çocuk devletin çocuğudur.
Tamam. Tamam.
Sen çocuğunu mağdur edersen, el arabasında dilendirirsen kardeşim, devlet alır onu senin.
Devlet de bu ihbarları ciddiye alır ve alır bir süre.
Çatır çatır da alır. Öyle yok.
Ha, bu geçici olaraktır, daimidir bilmiyoruz.
El
Geçici mi, daimi mi bilmiyoruz.
Ben dilenmedim ben.
Ama biz devletten, ben devletten daha güçlü değilim.
arabasıyla nasıl getirdik? Sizin
Ben
Aynen öyle.
Ben demedim ki böyle bu çocuğu
dilendirmedim.
o el
Dilenmedim.
yurda.
arabasıyla görüntün
Ama sonuçta devlet de bakacak ya bu çocuk çöp kutusuna mı atılıyormuş? Bir sürü telefonlar geliyor, bu çocuğu ne halde yaşatıyor,
Hayır, vallahi çöp kutusuna hiç atılmamış hiç.
sizin görevliyle getirdik bu el arabasını, çocuğu orada uyuttum abla.
kalıyor.
Aha görevlimiz burada.
Tamam bak.
Gittik getirdik, onu görsetiyorsun sen.
Tamam hayır bu yönde ihbar geldi.
Şimdi bugün ihbar geliyorsa iki tane ihbar geldi. Beni istemeyenler, bak istemeyenler, ben onlardan vardığım zaman şikayetçi olacağım abla.
Nereden biliyorsun iki tane ihbar geldiğini? Nereden biliyorsun kimin aradığını peki?
100 tane telefon geldi.
Biliyorum, haber verdiler bana bugün 9000 nüfusta hepsi arıyor da onların telefonunu açılmıyor da bu iki tane beni istemeyen bir insan varsa bunların telefonu mu açılıyor?
Hayır, telefon kilitlendi. Öyle bir şey yok.
Yok.
Öyle bir şey yok Mehmet.
Öyle bir şey yok.
Bugün 9 bin nüfus.
Kaç kişi aradı? Bak şimdi tutturursun tutturamazsın. O anda çalıyor. Bir boşluk bulduğu zaman konuşuyor. Ben bağlanacağım diyor. Ne diyor senin iddian diyor. Ya telefon kilitlendi yani.
Fulya bir de
Ya bugün 9 bin nüfus ayağa kalkmış hele bizim memlekette ayaklanmış, hepsi Almanya şahlanmış, hepsi
Mehmet Bey. Mehmet Bey.
Niye?
bizim o olduğum yer 9 bin nüfusu var.
Niye ayağa kalkmış?
Sabaha kadar mesela Mehmet abi diyor seni arıyor diyor, telefonlarımızı düşüremiyordu. İki tane insan terbiyesiz diyor, seni diyor karalamaya başladı diyor. Bunu canlı yayına veriyorlar da diyor. Bizim telefonlarımızı niye açmıyorlar diyor.
Ya senin herkesin telefonları eğer düşürüyorsa, çalıyorsa telefon açıyorlar, not alıyorlar. Ekibim alıyor not.
Abla soracaksın 9 bin nüfus ayağa kalkmış da hep yani bu iki tanesi mi?
Peki 100 defa telefon çalmış.
İki tanesi mi?
80'ini açabilmişler, konuşmuşlar ekibim.
Ya
Sabaha kadar benim telefonum
Şimdi hepsi evet böyle yapıyorlardı. Fatma'yı mağdur ediyordu, Fatma'yı bebeğiyle dilendiriyordu. O çocuk yazık ne hallerde. Yani pek çok insan şimdi bunu söylüyor.
ben dilendiriyorum da.
Şimdi devlet de bunu, bu yayınlar yani izleniyor ve
Abla
Bunun
ben bunu
ihbar kabul ediyorlar. Ekipler de der ki polis, sosyal hizmetler der ki ya bir dakikaya ne oluyor, el kadar bebe kimlerin elinde?
ben dilendirmedim.
Bunlar nasıl anne baba?
bir kere
Gerçekten böyle bir şey mi var deyip devreye giriyor.
Ben dilendirmedim.
ben dillendiriyorum da benim 3 tane oğlum var abla, 3 tane.
Devlet işte devletliğini gösteriyor.
Ben üçünü de vermişsin. Ben 6 torun sahibisiyim. Birisi Almanya'da, dedesi Almanya'da. Bunlar hepsi ben istediğim zaman, sıkıştığım zaman bana parayı terbiyesizliğim yok. Ben bu parayı ne yapıyorum? Benim istediğim zaman benim oğlum bana istediği kadar para iste diyor. Baba diyor. Sıkıştığın zaman diyor. Ben çalışıyorum oğlum diyorum. Senin de çoluğun çocuğun var. Benim sana ihtiyacım var ama senin bana şeyin yok. Ben istemiyorum diyorum. Sen de çoluğuna çocuğuna bak diyorum.
Mehmet Bey bak sana bir şey söyleyeceğim. Biraz önce görüntülerde izledik. Buradan çıktınız.
Evet.
Küçükçekmece Kanarya Karakolu'na gittiniz. O gece nezarette kaldınız. Çünkü savcı size gözaltı kararı verdi.
Evet.
Çocuğu aldı. Normal şartlarda Cumhuriyet Savcısı gözaltı kararı vermez. Der ki ifadelerini alın bırakın çocuğu da teslim edin der. Sizi bak gözaltına aldı ve size çocuğa kötü muameleden sadece burada bizim çizmiş olduğumuz çerçeveden dolayı değil.
Hayır,
Polisin elinde de sizinle ilgili belge tutuklama talebi yapmış adam.
Ya polisin elinde de ben çocuğumu burada, ben buraya yayına ne için çıkmışsın?
Çok önemli bir şey bu. Fulya tutuklama talebiyle bak
Ben çocuğumu devlete teslim etmeye mi çıktım abla? Ben çocuğumu teslim etmem. Ta başkanı, Cumhurbaşkanıma kadar seslenirim. Ben almadan da gitmem buradan.
ben
Hiçbir dilendiren
ya öyle demeyeceksin.
Mehmet Bey, Mehmet Bey,
Allah'ından bulsun. Ha?
Öyle demeyeceksin.
Mehmet Bey.
Ben 3 tane çocuk büyütmüşsüm, meydana getirmişsin, hepsine vermişsin de ben bunu mu dillendirmeye kalkmışsın abla? He?
Peki bu telefonlar niye geldi?
yalan
Telefonlar istemeyen geliyor
Niye
söylüyorlar sana,
abla.
Fatma?
yalan.
Fatma söyle.
Bir.
Bir saniye Fatma söyler misin?
Ben
Niye böyle telefonlar geldi peki?
onu sevmiyorlar, köyde sevmiyorlar abla.
Dilendirici.
Ha? Hep sevmeyenler mi tutturmuş peki bizim telefonu?
Ya sevmeyen iki kişi.
Vallahi sevmiyorlar bir şey. Bu var ya 3 tane çocuk büyütmüştür.
Ha?
3 tane çocuğa bakmıştır, evlendirmiştir.
Hı hı.
Sosyal hizmetlere yalvarıyorum, çocuğumu geri versinler.
Hı.
Ben bakmışım 2,5 yaşına kadar.
Ya Fulya bir şey söyleyeceğim ya.
Benim
Ben yalvarıyorum.
Bak çok ciddi bir şey var burada. Arkadaşlar bizim burada yaptığımız yayın sonucunda bir insanı tutuklamak için Cumhuriyet Savcısı sevk etmez. Muhtemelen polisin elinde biriktirdiği, aldığı görüntü vardır, ihbar telefonları vardır polise de. Bununla ilgili bir tutanak hazırlamıştır polis. Bakın arabaya bindirirken kelepçeli bindiriyorlar Mehmet Bey'i.
arabaya tamam kelepçe var.
Kelepçe var elinde, ben gördüm onu. Bak şimdi bunlar öyle basit şeyler değil.
Ben
Suçu
Hı hı. Daha önce de Fatma senin evine sosyal hizmetlerden ekip gelmedi mi?
ne hangi?
Daha önceden.
Neresi?
Bu Barış bebek doğduktan sonra senin evine niye devletten ekipler geldi?
Ya
Ekip kendi özürlü abla çocuğa bakabiliyor mu? Ne yapıyor? Sıkıntısınız var mı? Her bir ihtiyacınız var mı?
Komşular şikayet etmiş ya size.
Yok.
yok, komşular bize
Komşular şikayet etmedi abla.
Bakamıyorlar çocuğa.
şikayet etmedi.
Yazık bu çocuk ziyan oldu buralarda diye
Vallahi de komşular
Hayır, gel evimiz
ekipler de
şikayet etmiyor.
dört dörtlüktür.
gelmiş hemen. İnceleme başlatmışlar yani.
Yok. Hiç komşular şikayet etmiyor abla.
Hayır.
Karakol geliyor mesela, jandarmalar geziyor köyün içinde. Ondan sonra bunun yanına uğruyor. Herhangi bir sıkıntı var mı diyor.
Hı hı.
Yazıyorlar, çiziyorlar, gidiyorlar. Ben diyorum ki abi diyorum yok. Sıkıntımız yok. Fatma'ya soruyor. Seni dışarı atıyor mu? Seni diyor mu?
Ben sosyal hizmetlere yalvarıyorum çocuğumu.
Çocuğuna hakaret yapıyor mu? Yok.
Bak yüreğim parçalandı.
Onaylıyorlar, gidiyorlar ondan sonra abla.
Gece sabaha kadar yatamadım. Uykum gelmedi. Çocuğumu istiyorum. Yüreğim parçalandı bir anne olarak.
Ama 4 tane çocuğun da yurtta.
Ben bugün
Ben tamam çaresizlikimden attım ben.
O çocuklar için yüreğin parçalandı mı Fatma?
Babaları bakmıyordu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.